Selamlar. Ee, dün gece çiftlikte çalışan personelin otuz altı saatten beri e, hayvanlara su vermediğini öğreniyorum. Ee, alelacele çiftliğe gidiyorum. Hemen kaos çözmek adına. Ee, bir gidiyorum. Adam yüz defa uyarmamıza rağmen e, geceleyin suyu açık bırakmamış. Ve bütün su kaynağının tamamı donmuş. E, donuk suyu açmak için de e, sıcak bir hava lazım. Yani eksi beş, eksi altı derecede o su, o su don, donmuş su e, düzelmez haliyle. Neyse ki Allah'tan bugün hava güzel, güneşli bir hava vardı. İşte buraları döve döve, vura vura ellerimiz donuyor, mabadımız donuyor, her tarafımız donuyor. Suları açtık. O hayvanların su içmesini görmeniz lazım. Nasıl içim böyle, içimden öyle bir ağladım ki, öyle büyük bir kaos ki. Adam işi bırakacağını söyledi zaten. Ben işe gidiyorum dedi. Yeni eleman bulamadım. Ee, tek başıma yapabiliyorum. Evet ama belki biliyorsunuzdur yeni çocuğum oldu. Ee, o yüzden bırakmak istemiyorum şu an için en azından tek başına eşimi ve çocuğumu. Ee, yani burada kal- kalamıyorum. Çok çok fazla kalmak istemiyorum daha doğrusu. Eleman bulmam lazım. Kimseye güvenemiyorum. Hayvanların durumu çok kötü. Su içmemişler asla falan filan. Ondan sonra e, tabii e, moralimizi bozmadık kesinlikle. E, dedik ki Allah büyük. Ama bu saydığım kaoslar o kadar kötü şeyler ki. Düşünün yani onlarca hayvanın, kendinizi düşünün. Üç gün boyunca su içmediğinizi düşünün yani. Ve bu adam bana bunu söylemiyor. Nasıl böyle ağlıyorum içimden içimden böyle. Bir de eleman işte, bir de hem suçlu hem güçlü işten çıkacağını söyledi falan. Ee, üşüyormuş, elleri üşüyormuş. Bahanesi bu bu arada. Abi ellerim üşüyor, senden razıyım ben dedi. Ee, seni seviyorum ben dedi ama ellerim üşüyor. Çok böyle şimdi güler misin ağlar mısın bu duruma? Ee, ben ne güldüm ne ağladım. Çünkü e, bazı zamanlarda pes etmek gibi bir lüksünüz olmaz. Hani böyle o adamı orada dövsen ne, dövmesen ne, sövsen ne, sövmesen ne. Allah büyük dedim, dedim, dedim bir şekilde gayrette bulunduk, gösterdik gayretimizi. Ee, çok şükür bir şekilde her şey çözüldü. Hayvanların suyunu açtım, sularını içirdim, onu yaptım, bunu yaptım. Bir şekilde her şey çözüldü. Allah'a binlerce kere şükürler olsun. Ama ve lakin e, şimdi bu videoyu niye çekiyorum ben size? E, belki de bu kaoslarım bugün çözülmeyecekti. Belki haftaya çözülecekti. Bazı kaoslar beş ayda çözülür. Bazıları bir yılda çözülür. Bazıları hiç çözülmez. Bazıları hep kalır. Asla o yükü omuzundan atamazsın. O senin sabit imtihanındır. Çünkü sen yeterli dersi bir türlü almıyorsundur. Akıllanmıyorsundur. Akıllanmıyorsundur ya. Akıllanmıyorsundur. O ders, o imtihan, o dert ne dersen de. Sen akıllanana kadar, istikametini çevirene kadar E, maruz kalmaya o derdi devam edeceksin. Bu iki artı iki eşittir dört. Şunu sollamam lazım. Bir dakika, kusura bakmayın. Hop, salladık amcayı. Sollamıyoruz çünkü viraj. Vazgeçtik, geri gidiyoruz. Dönüyoruz. Bu arada güvenli araba kullanımı yapıyorum. Sakın işte şöyle, bu yol bom, bomboş şu an bu yollar. O yüzden yolda böyle çekim yapıyor falan filan diye duyar kasmayalım. Neyse. Ee, ama nasıl gönlüm dar biliyor musun? Yani hani vardı ya, nasıl nasıl içmişim, nasıl içmişim şey vardı ya. Nasıl kötüyüm? Nasıl kötüyüm anlatamam size ya. Hani nasıl, neyi nasıl yapacağımı bilmiyorum. Hayvanların durumu çok kötü. Dehidrasyona girmek üzereler. Dehidrasyon da hani şey şey yani e, susuzluktan ölmek yani. Ve dehidre olmuş, dehidre sürece girmiş bir hayvanı kurtarmak iki ay, üç ay sürüyor. Daha önce başımıza geldi. altı yüz yedi yüz bin lira zarar ettim personelimin bu şey yüzünden. Bir daha böyle bir şey kaldırmak istemiyorum yani. Hani parayı da geçtim. O hayvanların yüzünü görmeniz lazımdı. Ama kaos anında sükuneti korumak ve yapacak hiçbir şeyin olmamasına rağmen e, bir şeyler yapmaya uğraşmak çok önemli. Normal şartlar altında dünkü ayaza çekmiş, ayazı çekmiş o bir de boru şey. Hani ne var ki iki metre boruyu açar değil arkadaşlar. Tam tamına altı yüz metreden geliyor su. Yani biz hayvanlarımıza e, reklam yapayım birazcık. Doğal kaynak su içiriyoruz. Öyle klorlu şebeke suları içirmiyoruz. Yani yerden fışkıran suları içiriyoruz. E, dolayısıyla o, o suyudaki herhangi bir sekte, sekte uğrama bütün her şeyimizi bitiriyor bizim. Dolayısıyla e, altı yüz metreye yakın boruyu teker teker e, tuvalet fırçasının sapıyla tahta olması gerekiyor. Vura vura yavaş yavaş buzlarını açtık ama ellerimiz morardı. Ellerim morardı artık böyle. Fena bir durum. Çok fena bir durum. Anlatamam size ya. Hani üşümek bir yandan e, işte hayvanların durumu bir, bir büyük başlar bağırıyor. Hani aşırı bağırıyorlar. Hayvanlar susuz çünkü yani. Tabii bağıracaklar. Perişan durumda hayvanlar yani. Haliyle allem ettik. Gullem ettik. Bir şekilde her şeyi hallettik. Bir şekilde her şeyi halledecek gücün olduğu için o her şey senin başına geliyor. Kendini başkalaştırma. Herkesten büyük değil senin derdin. Senin derdin, e, senin problemin diğer herkesin probleminden ayrı değil. Ama Çağrı'cığım öyle diyorsun ama e, benim derdim bu bu. Hani seninki gibi küçük bir derdim yok demeyeceksin. Çünkü her dert kendi gönlüne göre gelir. Yani gönlünün büyüklüğü kadar derde maruz kalırsın. Sana ızdırap verecek kadar e, dert gelir. beş yaşındaki çocuğun derdi Çikolatasını yere düşürmek. Benim iki bin on bir yılındaki derdim abimin ölmesi. iki bin on üçteki en büyük kaosum ve hayatımın en büyük kaosu anneme, annemin ölmesi. Şimdi e, gönlün neyse derdin de o demektir. Korkun neyse aynı zamanda yine aynı şekilde derdin odur. Çok sevdiğim bir şeydir bu. Korktuğunla sınanırsın. Korkmak ne demek biliyor musun? Korkmak Allah'a güvenmemek demektir. Allah'a güvenen bir adamın hiçbir şeyden, hiçbir şeyin varlığından, hiçbir şeyin yokluğundan, azlığından, çokluğundan korkusu olmaz. Eğer korkuyorsan bir boklar çeviriyorsundur. Bir şeyler yapıyorsundur. Bir yerde bir eksiklik vardır. Çünkü e, aksi durumda o senin gönlüne korku koymaz. Sen kendi evladına, sen kendi köpeğine, kedine, ne bileyim yoldan geçen karıncaya bile bile sadistlik olsun diye basıp geçiyor musun? Kafasını eziyor, ezmiyorsun. E kardeşim, senin merhametini yaratan Allah'tan daha fazla merhametli olma ihtimalin yok. Dolayısıyla eğer gönlünde, başında ısrarla bir dert, bir imtihan varsa otur bunun muhasebesini yap biraz. Çünkü muhasebesini yapmazsan üç günlük dünyada yaşıyorsun zaten. Her şey berbat olacak, yazık olacak, zamanına yazık olacak, güzel anlarına yazık olacak. Yani aşık olamayacaksın, bir kadınla bir adamla mutlu olamayacaksın, evladınla mutlu olamayacaksın, sıhhatinle ya da sıhhatsizliğinle dahi mutlu olamayacaksın. Annen ölecek, hayatın bitecek, toparlanamayacaksın. Baban ölecek, hayatın bitecek, toparlanamayacaksın. E ne olacak ondan sonra? Yazık olacak ömrüne, gönlüne. O yüzden otur biraz muhasebat yap. Çünkü hiç kimse ama hiç kimse kaldırabildiğinden fazlası ile e, yüklenmiyor. E kardeşim illa yük mü lazım? Evet lazım. Evet lazım. Yük lazım arkadaş. Ben bugünkü başıma gelenlerden bir dersler çıkarttım. Bir dersler çıkarttım. Size yemin ediyorum iyi ki gelmiş diyorum başıma bunlar. Tabii ki hayvanlar iyi ki böyle olmuş değil ama o hayvanların bende oluşturduğu ızdırabın ömrümde ve gönlümde açtığı kapılar çok daha farklı boyutta olacaklar. O yüzden e, ne olursunuz, ne olursunuz gayreti bırakmayınız. Ne olursunuz pes etmeyiniz. Ne olursunuz e, kendinizi keşfetme, keşfediniz. Hem yola bakıyorum bazen konsantrasyonum bozuluyor, kusura bakmayın. Ne olursunuz ben derdime razıyım deyip oturmayınız. İsyan da etmeyiniz ama asla oturmayınız. Çünkü o dert size bir e, mesaj, Vermek için gönderildi. E siz o mesajı almayıp e, ben derdime razıyım ya da işte söversen, sayarsan hiç kimseye hiçbir şey faydası olmaz. O dert çünkü belki garip gelecek ama o dert senin hayatı sana iyi gelmek için geldi. Bana bugün çok iyi geldi bu durum. Kendime geldim, sarsıldım birazcık bazı konularda. Dolayısıyla e, biliyorum çok büyük dertlerim var. Yeni boşanan arkadaşım. Boşandığın zaman çok mutlu olacağını varsayıyordun. Belki de oldun ama o içindeki boşluk bir gün dolacak. İyi olacaksın. Haksızsan da iyi olacaksın. Haklıysan da, haklıysan da iyi olacaksın. Aşık olmuş arkadaşım. Aşkına kavuşamamış arkadaşım. Emin ol günün birinde karşına öyle bir herif, öyle bir kadın çıkacak ki lan iyi ki onunla olmamış diyeceksin. İyi ki seni bulmuşum diyeceksin. Şimdiye kadar hep demişsindir. Ya da bir görsen dedirttirir sana hayat bunu. Ya da geçimi zor olan arkadaşım. Bir sürü borcu olan arkadaşım. Dün hiç borcu olmayan çok zengin bir arkadaşımla oturup hasbihal ettim. E, çok fazla parası olan, e, ondan sonra e, kendi malının mülkünün haddi hesabı olmayan, hesabını tutamayan bir insandı. Ama e, içindeki boşluğu size anlatamam. İçindeki boşluğu anlatamam. İmtihanlarını anlatamam. Yani e, benim şahsi görüşümü söyleyeyim size. E, geçim sıkıntısı diğer imtihan çeşitlerinin içerisinde en çekilebilir sıkıntı. Açlıktan ölmedin ya. Yani belki borcunu ödeyemedin, mahcup oldun. E, o mahcubiyet duygusu senin ticaret, ticari kabiliyetlerini, e, parayı yönetme kabiliyetlerini geliştirecek ve bir daha mahcup olmayacaksın. Keşke biraz akıllı adam olsaydın, akıllı kadın olsaydın da kendini mahcup etmeyecek şekilde harcamalarını düzenleseydin. E, ama olabilir. Herkesin akıl seviyesi belli. Mesela ben otuzunda akıllanırım, sen otuz beşinde akıllanırsın bazı konularda. Bazı konularında ben beş yaşında akıllanırım. Bazısını sen elli yaşında hala akıllanamazsın mesela. Babası beş yaşında ölen bir adamın ben on yaşındaki olgunluğunu gördüm. Ya adama abi diyesim geldi. Yani adama saygı duydum ya, adamın önünde eğildim. on yaşında çocuk ya bu. Olgunluğu görseniz kafayı yersiniz. E bakıyorsun üç gün dört gün evvel altmış yaşında bir adam geldi. Soframıza oturdu. Yani yemek, ye, hayatım benim en hızlı yemek diye. Bitsin hemen gidelim dedim yani. O yüzden ee, çoğunluğun maddi sıkıntısı var. İkinci en büyük sıkıntımız eşlerle imtihanlar. Hiç kimse eşinden memnun değil. Herkes başka bir herifin, başka bir kadının onu daha fazla mutlu edeceğini düşünüyor. Ondan sonra e, çünkü dışarıdan baktığın zaman Ahmet'le, Ahmet çok iyi bir adam. E, işte Ayşe için. Ondan sonra e, dışarıdan baktığın zaman e, işte ne bileyim Leyla çok güzel bir kadın. Ne bileyim Mehmet için. Ama sen de dışarıdan baktığın zaman çok iyi bir adamsın. Şikayette bulunduğun insansın. Şikayette bulunduğun insan da dışarıdan bakıldığı zaman çok iyi bir gibi gözükebilir. Dolayısıyla e, Eşinle eğer imtihanın varsa e, o bambaşka bir konu. Onu ben saatler boyunca konuşabilirim burada. Ama emin ol, e, kaçmak asla hayatın hiçbir döneminde, hayatın hiçbir sürecinde çözüm olmamıştır. Yani çünkü dedim ya, imtihanlar ders alalım diye veriliyor. Sen o imtihandan kaçma imkanın olabiliyor bazen. İşte eşimden şikayetçiyim, kaçıyorum, boşanıyorum, ah kebap dersin. Ama e, o ızdırap başka bir kulvarda sen o dersi alana kadar e, gelmeye devam eder. Dolayısıyla e, imtihanlardan kaçmayınız. İmtihanları iyi okuyunuz. Dertleri iyi okuyunuz. Çünkü dertler size ızdırap olsun diye verilmez. İstikametiniz düzelsin diye verilir. Doğru tarafı, doğru açıyı, doğru yolu bulun diye gönderilir. Şu anda bu tipsiz halimle, donmuş halimle, çünkü sakalımı kestim çocuğum olduğu için onu daha rahat ısırıyorum, seviyorum böyle. O yüzden kes, hiç kesmezdim de bu arada. Ee, garip görüyorum şu an kendimi. O yüzden, o yüzden kendimi bölüyorum. Şu an leş gibiyim, bok kokuyorum. Ee, bu halde e, bu kadar büyük bir sıkıntıdan e, sadece gayret göstererek çıkmış olmamın vermiş olduğu gazla sizin de e, bütün problemlerinizin tamamını, neredeyse tamamını, ölüm hariç tamamını e, çok bazen zor, bazen kolay bir şekilde halledebileceğinizin ispatı olarak bunu e, bu videoyu çekiyorum. E, e Çağrı'cığım senin tuzun kuru abicim ya. Cebinde param var, kocaman çiftliğin, şirketin var, markan var diyenler oluyor. İşte güzel bir ailem var, güzel bir evim var, güzel bir arabam var, parayı bulmuşsun diyenler oluyor. Bazıları işte yoruma yazıyor, bazıları işte yaz, yüzüme söylüyor. Yüzüme söyleyenler şunu söylüyorum. Tamam, gel, gel. Benim onunla aram iyidir diyorum. Başımdan geçen ve çoğunun bilmediği ya da karşımdakinin bilmediği, gönlümden geçen çoğunun ve karşımdakinin bilmediği dertlerimi ve imtihanlarımı sayıyorum. Diyorum ki gel ben razıyım. Gel ben razıyım. Senin derdine ben razıyım diyorum. E ne diyorsun Çağrı peki? Gel diyorum ya. Senin annen ölsün, benimki yaşasın. Baban ölsün, benimki yaşasın. Kardeşin ölsün hemen arkasından, e benimki yaşasın. Sonra en sevdiğin insanlar ölsün, devam etsin. E benimki yaşasın. Ne bileyim, ondan sonra daha saysam sayarım bir sürü. Adam daha yüzde onunu saymışken dur abi tamam diyor. Dur aman aman tövbe tövbe de diyor yani. Ben razıyım şu anki hayatıma diyor. Arkadaşlar, dünyadaki en güzel yaşam şekli şu anda yaşadığın şekil.
Şu anda yaşadığı şekil. Ama gerekli, akıllı ve gönüllü gayreti göstermişsen eğer, oturduğun yerden mabadını büyüterek en güzel opsiyonu yakalayamazsın. Ama elinden geleni yapmışsındır artık. Ciddi ciddi yapmışsındır. Akıllıca ve gönüllüce bunu yapmışsındır. Israr da etmişsindir tatlı bir şekilde. Hala bir şey olmamıştır. Emin ol, olmaması olmasından daha hayırlı olduğu için olmamıştır. Yani bu konuştuğumuz sohbete çoğunuz neredeyse hepsini biliyorsunuz zaten. E, ama e, ben bildiğim şeyler atalet olur. Ben de bazen birisinin bana bir şeyi hatırlatmasına ihtiyacım olur. Bir dosta ihtiyacım olur. Ne bileyim işte rahmetli annem hadi oğlum namaz kıldım diye sorardı her telefon konuştuğum zaman. Ne bileyim işte şimdi sorsa çok soran birisi olsa çok güzel olurdu mesela. E, ne bileyim bir hatamı ben tek başıma e, dağlarda mağlarda sağ olsun eşim Allah başına eksik etmesin. Ama iş hayatımda benim danışabileceğim kimse yok mesela etrafımda. Çünkü benimle aynı işi yapabilecek kimse yok. Yapan kimse yok etrafımda. Benim yaptığım şekilde ben bildiğin iki yüz yıl önceki tarımı yapmaya çalışıyorum. Dolayısıyla sorabileceğim bir şey yok. Bildiğin Osmanlıca falan çevirttiriyorum. Eski makalelere falan bakıyorum. Bir şeyler öğren- öğreneyim diye. Eski usul üretimlere hakim olayım diye. Ondan sonra ben de isterdim birisini benim bir şey sorabileceğimi ya da benim zaten bildiğim ama uygulamayı unuttuğum bir şeyi hatırlatmasını ben de isterdim. O yüzden istediğim şeyi e, alma verme dengesi var. Allah eğer sana bir şey öğretiyorsa ders vererek veya vermeyerek senin de o öğrendiğin şeyi başkasına anlat diye öğretiyor. Aksi halde öğrendiğinden ve elde ettiğinden zerre lezzet almıyorsun. Benim bu videoları çekmemin tek sebebi de bu. Herkes diyor ki niye YouTube'a ağırlık vermiyorsun? İşte para kazan, reklam. E, tabii ki isterim para kazanmayı. Kim istemez yani? Bizim de bir sürü hayalimiz var para gerektiren. Ee, bizim de bir sürü hedefimiz var yapmamız gereken. Bizim de bir sürü belki noksanlığımız var. Bilemezsin kimin ne yaşadığını. Yani davulun sesi sana hoş gelir genelde hep. Karşı komşun hep senden daha iyidir genelde ama bilemezsin karşı komşunun ne yaşadığını yani. Ondan dolayı bu videoları çekiyorum. Ee, hani herhalde en, en az en az iki üç kişi izliyor. Ee, aşağıdaki yapılan yorumlardan anlıyorum birilerinin izlediğini ve kıymet verdiğini. O yüzden bunları tek, motive oluyorum bu videoları çekmeye. Bugünkü çiftlik maceramız bu şekilde oldu. Bakalım yarın Türkmen bir aile gelecek. Ee, eğer gelirlerse. Olmazsa Afyonlu bir aile gelecek. Biraz opsiyon buldum. Ee, şimdi de e, yemek yemeye gidiyorum köye. Acıktım çünkü ve yemek yapacak gücüm yok. Üşüyorum, ev soğuk falan filan. Ee, çiftlik macerasını anlatmış oldum. Bazı arkadaşlar çiftliği bize anlat diyorlardı. Çiftlik arkadaşlar Çekecek dert değil. Yemin ediyorum akıllı adamın çekeceği dert değil yani. Hele hele benim gibi kısıtlı imkanlarla iş, yani ben böyle bir iş yapmayı planlamıyordum çünkü yani. Benim hikayemi biliyor musunuz? Bilenler biliyordur muhtemelen. Ben tamamıyla e, buraya inzivaya çıktım. İşte makale yazacaktım, çeviri yapacaktım. Ondan sonra e, belli bir seviyeden sonra da Ekvator'un diğer kısmına geçecektim deniz yoluyla falan filan. Hayalim buydu yani. Kanserli bir ablanın terapi yaptığım bir köylünün e, para almamam sonucunda bana hediye ettiği üç tane tavuğu görmesiyle ve bu tavuğun yumurtalarını istemesiyle başladı benim hikayem. Yoksa ben yani hayatımı verebileceğim annemin bardağından dahi su içemeyen bir insanken e, bir anda kendimi bok temizliyorken buldum. Yumurtaların üzerindeki bok temizliyorken buldum yani. E, bu hikaye öyle başladı. Yoksa çiftlik gerçekten herkesin hayali ama böyle bir zahmet olamaz. Zaten bundan para kazanmıyorsun yani. Ben şu anda ben çok şükür başka gelirlerim var. Ben çiftlikten para kazanmıyorum şu anda. Ee, çok az kazanıyorsun ya da, ya da zarar ediyorsun çoğu zaman. Ve tek bana özel bir şey değil bu. Şu anda hayvancılık ne yazık ki ülkemizde ölmüş durumda. Öldürülmüş durumda hatta tarım ve hayvancılık. İşte kiraz üretiyorsun. Tüccar geliyor, senin üretim maliyetlerini biliyor. İşte iki kuruş kar bırakıyor seneye kadar devam edebil diye. Ama asla seni böyle mutlu edecek bir şey vermiyor. Köylünün başka çaresi yok tüccardan başka. Köylü arabası yok ki insin hale versin ya da insin dış ticaretçiye versin. Aracıya vermek zorunda. Aracı da biliyor üretim maliyetlerini, öğreniyor falan filan. Adamın muhtaciyetini görüp e, biniyor üzerine. Aracıyı da aynı şekilde bunu yapmak zorunda bırakan bir üst ar- aracı var belki falan filan. Dolayısıyla çok zor işler bunlar. Konu konuyu açtı. Vakit doldu. Ee, çok fazla başınızı ağrıtmak istemiyorum ama video çekme sebeplerim bunlar. Ee, ne olursun e, asla kendimi bittim ettim deme. Allah senin çözemeyeceğin bir şey sana vermez. Bak, birisinin çözmesini de bekliyorsun belki ama hayır değil. Allah senin çözemeyeceğin şeyi sana vermez. Anandan, babandan, bacından, teyzenden, halandan, yengenden çözeceğine değil. Allah senin çözebileceğin kadarını sana verir. Allah seni kendisinden başkasına muhtaç olmayacak bir formasyonda yaratmıştır. Senin kendisinden başkasına muhtaç olmayacağın bir sürü imkan ve kabiliyetin vardır ama görememişsindir. Bir yerini kaldırıp görmeye çabalayamamışsındır, çabalamamışsındır, istememişsindir yeteri kadar. Allah istemek, talip olmak nasip etsin. Vesselam.